Herkese selamlar, hoş geldiniz. Umarım sağlığınız yerindedir, sağlığınıza dikkat ediyorsunuzdur. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz üzere Dyson'ın şu an piyasadaki en pahalı elektrikli süpürgesi V11 Absolute'u detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Şimdi bana çok fazla soru geldi bununla ilgili. Bu süpürgenin V10'dan daha güçlü ve daha uzun ömürlü olduğu iddia ediliyor. Peki V11 Absolute modelini yükseltme yapmalı mı? Yani V10 kullanıcıları V11'e geçmeli mi? Bu süpürge tercih edilebilecek bir süpürge mi şu anda? Bu ve bunun gibi pek çok sorunun cevabını sizlere vermeye çalışacağım. Detaylı incelemeye geçmeden önce de kanalıma destek vermeyi, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü destekleriniz benim için önemli. Yeni videoların gelmesini istiyorsanız lütfen bunları esirgemeyin. Beğenmiyorsanız da dislike atabilirsiniz. Canınız sağ olsun. Şimdi incelemeye başlıyorum. Öncelikle etrafında niye Dyson işte V11'i koymadın derseniz büyük bir alet arkadaşlar ve kadrajım benim biraz ufak, yani daha geniş alsaydım kadrajı bu sefer etrafta olan diğer araç gereçler de gözükecekti. Çok fazla bozmak istemedim, o yüzden hani daha sade detaylarla size cihazı göstermeye çalışacağım. Şimdi V11 Absolute bazı yeni başlık özellikleriyle V10 serisinin tasarımına dayanıyor. En yüksek güç ayarında ki şu anda sınıfının lideri 185 Airwatt olarak geçiyor. Yüksek bir emiş gücü sunuyor ve çalışma süresini en düşük değerde 60 dakikanın üzerine çıkarabiliyor. Aslında bir elektrik süpürge için 60 dakika gayet iyi bir süre. Yüksek torklu zemin başlığı ihtiyacınız olan tek alet olmayı vaat ediyor ve yeni renkli LCD ekran derinlemesine bilgiler ve yardımcı grafik kılavuzlarıyla temizlik sırasında size eşlik ediyor. Özellikle ev hanımlarının çok işine yarayacak özellikler bunlar. Şu da var, makinenin birinci sınıf olması adına burada her şey düşünülmüş. Dyson mühendisleri epey hummalı bir çalışma yapmış. Batarya yapılan yükseltmeler onu önceki modelden biraz daha ağır hale getirmiş ki burada ağırlık yaklaşık 3 kilogram civarında. Öyleyse ekstra temizleme potansiyeli ekstra ağırlığa değer mi diyebilirsiniz ve genel paket yüksek fiyat etiketini haklı çıkarıyor mu? Şimdi bu soruların hepsine değinmeye çalışacağım. Yavaş yavaş hepsini sizlere anlatacağım. Cihazın tasarımından başlayacak olursak ki pek çok kadının özellikle en beğendiği ki ilk başta baktıklarında gözlerine en güzel gelen şey tasarımları. Dyson V11 Absolute'un LCD ekranı parlak ve okunması kolay. Aksesuarların ve ana gövdenin koyu grisini güzel bir şekilde tamamlayan mavi sap ile şık görünümlü bir elektrikli süpürge bu. Hayalet avcılarının silahı gibi duruyor açıkçası. Ayrıca tasarımın tamamen simetrik olduğunu da belirtmekte fayda var. Bu nedenle V11 Absolute ister sol ister sağ elinizi kullanıyor olun, kullanımı aynı derecede kolay hale getiriyor. Yani sağ veya sol fark etmiyor burada. Ayrıca boru kısmında birkaç ekstra aleti yanınızda taşımanızı kolaylaştıran kullanışlı bir klips de var. Koltuk aralarını, perdeleri falan temizlemek istediğinizde Bu tutamaçtan gerekli ucu alıp temizleme işlemine hemen devam edebilirsiniz. Kaldığınız yerden sürdürebilirsiniz bu işlemi. Tek bir mod düğmesiyle seçim yapabileceğiniz 3 farklı güç ayarı var. İşte Eco, otomatik yani orta ve en güçlüsü Boost. Orta aslında standart olanı ve genellikle pek çok kullanıcının da sevip kullanabileceği mod. Otomatik modu yüksek torklu temizleme kafasıyla eşleştirince V11 gücünü zemin tipine göre otomatik olarak uyarlayabiliyor ki bu gayet güzel. Yani parke, işte taş zemin veya farklı bir zemine geçtiğinizde kendisi emiş gücünü otomatik olarak ayarlıyor. Bir de yüksek torklu başlık bir nevi V10'un Direct Drive temizleme kafasının geliştirilmiş hali gibi de düşünülebilir. Diğer araçlar arasında ne var derseniz işte soft roller temizleme başlığı, mini motorlu alet, aralık temizleme başlığı ve mini yumuşak toz alma fırçası bulunuyor. Kutudan ayrıca bir yerleştirme istasyonu ki bunu duvara monte edebiliyorsunuz. Bir de şarj cihazı çıkıyor. Üst modellerinde kutudan yerleştirme istasyonu olarak askılık gibi bir aparat çıkıyor. Böylelikle süpürgeyi odanızın bir kenarına koyabiliyorsunuz ve yerde kaplamıyor. Keşke bu V11'in diğer modellerinde de olsaymış. Ben bunu aradım şahsen. Annemle de konuştuğumda annem mesela şey dedi. Keşke dedi bu askılıkta olsaymış. Ben kirada oturuyorum mesela. Şimdi onun için ekstra duvarı delmek de istemedim açıkçası. Dyson V11'in motoru da V10'dan daha güçlü tabii ki de. Şimdi V10 Max modunda yani Boost modunda 151 Airwatt güç sunarken V11 Boost modunda 185 Airwatt emiş gücü sağlıyor. Süpürgenin başında ve motorunda daha fazla güç varken pil ömrünün ciddi bir darbe alacağını düşünebilirsiniz. Yani şimdi diyeceksiniz ki burada güç artmış, pil demek ki daha az gidiyor. Ancak öyle değil arkadaşlar. Şimdi yeni, daha yüksek kapasiteli lityum iyon pil V11'in ekstra gücüne rağmen 60 dakikaya kadar çalışmasını sağlıyor. Yani en başta dedim 60 dakika gerçekten güzel bir süre. Tetik anahtarı aslında temizlik yapmadığınız zamanlarda çalışan motorun neden olduğu boşa giden pil olmadığı anlamına da geliyor. Yani şöyle, siz tetiğe bastığınız zaman pil tüketiyor alet. Diğer türlü pilini koruyor. Filtre ve zemin başlıkları temizlik için çıkarılabiliyor ve V11'i boşaltırken, yani kiri boşaltırken ellerinizi kirletmenize gerek kalmıyor. Çok kolay bir şekilde pisliği, kiri dışarı atabiliyorsunuz. Dyson V11 şirket için bir ilk olan ve seçilen temizleme modunda ne kadar çalışma süreniz kaldığını bilmenizi sağlayan, filtrenin temiz olup olmadığını söyleyen ve sizi cihazdaki yani süpürgedeki tıkanıklıklar konusunda uyaran LCD ekrana sahip. Diyelim temizlik yapıyorsunuz ve çocuğunuzun attığı bir bebek, kol parçası veya oyuncaktan herhangi bir parça cihaza tıkadı. Süpürge hemen uyarı veriyor, ciyak ciyak ötüyor. Diyor ki hava kanallarında bir sorun var. Aynı zamanda işte pilin ne kadar kaldığını da buradan görebiliyorsunuz. Şimdi bunları geçtik. Gelelim asıl sunduğu performansa. Öncelikle bu testi ki annemle beraber yaptım çoğu testi de 3 tipik ev temizleme senaryosuna göre tekrarladık. İlki karo zemin üzerine serpilmiş yulaf, işte halı üzerine serpilmiş un ve halı ya da kanepe üzerindeki evcil hayvan tüyleri. Yani 3 farklı senaryo var burada. Bu 3 testi V11 ile gerçekleştirdim. Ayrıca mobilyaların etrafını ve Altını temizlerken sunduğu manevra kabiliyetini, çöp kutusunu boşaltma kolaylığını ve pil ömrünü de test ettik annemle beraber. Aslında bir ev hanımının gündelik olarak yaptığı pek çok şeyi yapmaya çalıştık bu testlerde. Soft roller başlık takılıyken 3.3 kilogram ağırlığa sahip olan Dyson V11 Absolute V10 modellerinden biraz daha ağır olmasına rağmen kullanımda hafiflik hissi veriyor. Pilin konumunu temizleyicinin siz onu kullanırken mükemmel bir denge sunmasına da yardımcı oluyor. Ekstra ağırlık neredeyse hiç fark edilmiyor bu arada. Bir de V11 ister yüksek torklu isterseniz de yumuşak merdaneli yani soft roller başlığı kullanıyor olun. Hem halılarda hem de sert zeminlerde kolaylıkla hareket edebiliyor. Kafaların mafsallı tasarımı mobilyaların altını temizlemeyi çocuk oyuncağı haline getiriyor. Yatak altlarını da rahatlıkla alabiliyorsunuz bu sayede. Otomatik güç ayarında yumuşak kıllara ve kadife benzeri bir malzemeye sahip sert zeminler için tasarlanmış soft roller temizleme kafasını kullanarak yulaf testine başladım. Şimdi sadece bir yavaş geçişle yulafın %100'ünü aldı alet. Bayağı yüksek yani emiş gücü. Bu testi birkaç defa tekrarladım ve hepsinden de aynı sonucu aldım. Halı testinde ise yine otomatik ayarda yüksek torklu temizleme kafasını kullandım. Bir kere yavaşça ileri geri yaptığımda halıdaki unu komple temizledi. Hiçbir şey kalmadı. Evcil hayvan kılı ise bir sonraki testi ve yine V11 Absolute kusursuz bir performans sergileyerek halıdaki tüyleri çok az çabayla temizledi. Sonuçlar çöp kutusuna toplanan saç, kıl, tüy miktarına bakıldığında da aynı şekilde belirgindi zaten, kendini belli ediyor alet. Bence kablosuz bir temizleyici için kullanışlı boyutu bir yana sunduğu performans da oldukça iyiydi. Ben epey memnun kaldım bu aletten. Şimdi neden Dyson'dan bu kadar memnun kaldım? Ben de iki tane büyük firmanın daha büyük elektrik süpürgesi var ki bunları da Dyson'dan önce aktif olarak kullanıyordum. Bu arada bunlar cidden ucuz değil kullandığım makineler. Hatta biri 600 watt, diğeri 650 watt emiş gücüne sahip. Ancak hiçbirinden Dyson'daki kadar performans alamadım, öyle söyleyeyim sizlere. Mini hale getirmek için alet için yüksek torklu başlığı ve uzun mavi boruyu değiştirerek kanepeleri de temizledim. Bu konfigürasyon doğrudan silindire bağlıyken biraz düzensiz görünse de 2 kilogramın biraz üzerinde bir ağırlıkta iyi dengelenmiş ve hafif hissettiriyor açıkçası. Yine evcil hayvan tüylerini kolaylıkla alabiliyor bu şekilde de. Kafaların değiştirilmesi aynı zamanda zamanlayıcının zekasını da vurguladı. Şöyle ki gösterilen kalan çalışma süresi değişen güç gereksinimlerini yansıtacak şekilde de değişiyor. V11 Absolute eğer evinizin içinde merdiven varsa mini yapısıyla zahmetli olan merdiven temizleme görevini de hafifletiyor. Orta ayarda çalışma süresi soft roller başlıkta yaklaşık 45 dakika ve eco ayarında 60 dakikaya kadar çıkabiliyor. En düşük ayarda bile emiş ne kadar iyi olsa da temizlik için size bolca zaman veriyor. LCD ekran da dediğim gibi bir tıkanma olursa uyarı veriyor ve hatta bunu nasıl temizleyeceğinizi bile gösterebiliyor. Bu oldukça kullanışlı. Hani dediğim gibi makineye oyuncak, cips falan sıkışırsa işe yarıyor. Çöp kutusunun boşaltılması aslında göründüğü kadar kolay. Tüm kir ve döküntüleri etrafa saçmadan parmaklarınızı kirletmeye de gerek kalmadan dışarı atabiliyorsunuz. Gürültü konusuna gelirsek şimdi V11 selefi V10'dan biraz daha gürültülü. En yüksek emiş gücü modunda V11 sert zeminlerde 47 desibele kadar çıktı. Kısa tüylü halıda veya kilimlerde bu ses 49-50 desibel civarındaydı. Aynı senaryolarda ise V10 46-41 desibel arası gidip geliyordu. Yani alttaki komşunuz gelip de rahatsız olmaz işte ya da alttan yukarı vurmaz çok ses yapıyorsunuz diye. O halde sonuca bağlayacak olursak Dyson'ın V11 ile ana tasarım amaçlarından biri onu şebekeye bağlamak için ihtiyaç duyduğunuz süreyi azaltırken aynı zamanda emiş gücünü arttırmaktı ki bunda başarılı olmuş. V10'dan daha güçlü motora ve daha büyük bir bataryaya sahipken makinenin yeni motorlu kafasında bulunan entegre sensörler çevresine uyum sağlamasına ve enerji tasarrufu yapmasına izin veriyor. Açıkçası bu bir revizyondan çok bir evrim olmuş. Genel görünüm V10'a benzese de iç kısım oldukça farklı, epey geliştirmeler yapılmış. Dyson v11 Absolute kolay boşaltma kutusu ve bilgilendirici LCD ekran gibi bir dizi kullanışlı özelliği bir araya getiriyor ve temizlik alanında mükemmel sonuçlar sunuyor. Kullanım alanında da kolaylık sağlıyor ki işte sol veya sağ elle rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Buna ek en düşük güç modunda bile güçlü emiş sağlıyor, emiş gücü sağlıyor. Cömert çalışma süresi ise şarj etmeden önce onunla pek çok şeyi yapabileceğiniz anlamına geliyor. Güç ayarları konusunda geçiş yapmak da kolay. Zaten otomatik moddayken V11 Absolute Optimum Performans için farklı zemin türlerine göre emişi otomatik olarak ayarlayabiliyor. LCD ekrana gelirsek de o da ne kadar temizlik sürenizin kaldığını görmenizi kolaylaştırıyor. Tüm bunların yanında şu da bir gerçek ki piyasadaki en pahalı kablosuz elektrikli süpürgelerden biri. Onda sonuna kadar haklısınız, size hak veriyorum. Bazıları Xiaomi'nin süpürgesiyle de karşılaştırmış ancak ben Xiaomi'nin o modelini kullanmadım. O yüzden yorum yapamayacağım. Ancak şunu söyleyebilirim. Paranın satın alabileceği en etkili ve kullanıcı dostu elektrik süpürgelerinden birini istiyorsanız Dyson V11 modeline kesinlikle bakın derim. İnanın harcadığınız para boşa gitmeyecek. Fiyat vermiyorum. İnternetten bakabilirsiniz fiyatının ne kadar olduğuna. Yorumlarda yardımcı olmaya çalışırım sizlere. Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dyson V11 alacaksanız ve aklınızda soru işaretleri varsa az çok size yardımcı olmuşumdur diye umuyorum. Değinmediğim bir konu varsa yine alt tarafa yorum olarak belirtin. Yardımcı olmaya çalışırım her türlü. Sosyal medyadan da bana yazabilirsiniz. Yine yardımcı olurum. Videoyu kapatmadan önce de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Bu arada çekmemi istediğiniz başka videolar varsa alt tarafa yine yorum olarak belirtin. Onları da değerlendiririm her zaman.